Herkese merhaba arkadaşlar. Bunun tanıtımını çekeceğim diye söylemiştim size arkadaşlar. Araç bu şekilde. Şu anda şarja taktık. Şarj takma yeri şu alt kısımda şarteli var aynı anda. Kullanmadığınız zaman da kapatmak için. Bu şekilde. Biz şu anda kullanmayacağız. Ön kısmı bu şekilde. Lastik ebatları bayağı bir büyük. Diğerine bakarak. Gölgeli, güzel. Bu kasa kalkıyor. altı adet aküsü var altında. Aynaları var. Ee, iç kısmına baktığımızda da gösterge kısmı değişmiş. Şurada bir e, flash bellek, radyo. Sonra geri vitese taktığınızda şurada bir ekran açılıyor, gösteriyor. Burada şarj, batarya kısımları. Şu an şarteli kapattığım için açık gösteremiyorum size. Burada vites seçenekleri var. D, R, seri modu. Artı bir de burada takviyemiz var. Aşağıya doğru çekiyoruz. Arka tekerlekleri kilitliyor. Güzel bir şekilde gidiyor. Ve bu kasa her iki taraflı açılıyor. Buraları açtığımızda, bu kısmı da açtığımızda bu kasa bu şekilde açılıyor. Diğer tarafı açtığımızda diğer taraf de aynı şekilde açılıyor. Bu da bizim işimizi çok güzel bir şekilde kolaylaştırıyor arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. altmış kilometre menzili var bu arada. otuz kilometre hız yapıyor. Ben o kadar gördüm. Seri moto kullanmadım. D'de yapıyor bunu.